Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Berk, Folden kanalına hoş geldiniz. Arkadaşlar yeni bir LoL videosu ile sizlerle birlikteyim ve bu bölümde sizler için destek rolünde Braum oynuyor olacağım ve yeni eşyalarla oynuyor olacağım. Artık farkındaysanız sezon on bire doğru böyle yavaş yavaş e, yanaşmaya başladık. O yüzden yeni eşyaları olabildiğince sık alıyorum. Böyle çelik omuzluğumuzu biz alalım. Can iksirlerimizi alalım. Geliyorum. Kocaman bir gofretten kalkanımla.
<chuckles>
Çok güzel değil mi ya?
Bu arada çok güzel duruyor kalkan ya. Yenir bu ha.
Bu önerilenlerde şey de yazıyor ya, tanklara karşı etkili çatışma
Tarafından ısırması.
Evet evet aynen.
başlatma düellolar çok O P ya.
Hı hı.
Lucian hangi kostüm ya? Vahşi Batıl değil mi bu?
Evet, <unintelligible>
Evet abi. Rengi.
Bu nasıl bir renk paketi ya?
Bir dans et. Bir dans et.
Neden?
Arizona kertenkelesi dansı yap.
Kaç.
Al kardeşim.
<laughs>
Kertenkele dansı.
Ben de vahşi batılıyım, gel buraya.
Bak bekle bekle bak. Şu geliş çok güzel bak, ileriye doğru <chuckles>
Hadi bakayım.
Tam bir kovboy adeta. Komboy ne ya?
Kardeşim istersen
Koskoca Braum ne hale gelmiş ya.
Yok, konvoy.
istersen a- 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 atımı sana sürebilirim Osman.
Evet, pot almadığımı yeni fark ediyorum.
Evet.
<chuckles>
<laughs> Takım,
Ben de az önce baktım da Aatrox'u alınıyor mu falan diye düşündüm.
takımız, takımca süperiz.
Neyse, pota ihtiyacı olan kim ya?
Yani Teemo'ya karşı da pot almazsın bu arada.
Yanlış <unintelligible> girerler.
Ya, ilk kan
Aa.
Abi.
döküldü.
Şey yokmuş, yük yokmuş ya. Bir an yüküm var sandım. Kayısa ne haber? Sana bir tane ık. Serafinler ne kadar çok gelmeye başladı ya.
Aa, atamadım.
Herkes Seraphine seviyor.
Anlayalım herhâl ya.
Banlanmıyor ki P B'de.
Aga be.
Aatrox bile Teemo'ya sinir bozucu diyor.
Osman sen hayallerinde banlayabilirsin.
Aa, <blows air> ne saçma çarsın ya.
Keseceğiz bunları, sen rahat ol. Bunlar şimdilik iyi zamanları bunların, merak etmesin.
Oy.
Tabii. Yani boşa kullandı yeteneğini. O mana bitiriyor, başka bir şey değil bak. Boş boş yetenek atıyor. Benim yeteneğim nasıl değmez ya?
Ben ölmüşüm abi.
Bir şey olmaz, bir şey olmaz. Dolar hocanın geri.
Ben öleyim.
Ha, ha.
Eh.
Ya ne yapıyorsun ya?
Boş boş yetenek atışları, denemeler. Oha, kalkanın güzelliğine bakar mısın?
Oy.
Ben bu kostümü çok sevdim ya.
O neydi abi?
Ben bu kostümü açmalıyım.
Abi büyüyü kaçırdım, sen bana hala kostüm diyorsun.
<laughs>
Ha, Teemo'nun on yedi canı kaldı. Ha, öldü.
Helal.
Tamam.
Artık sıfır.
Tövbe tövbe.
Ya ne yapıyorlar ya böyle boş boş. Aa, bende minyon uçuran var.
Evelynn topside ama gelmeye korktu.
O menzil neydi ya? Sana o değdiği menzil.
Abi buradan hep neyse bir şey diyeceğim ama.
<laughs>
Evelynn top scuttle'ı alıyor. Rahatsız etmeye gidiyorum.
Tamam. Bu arada farmda kafa kafayız adamla ha.
<unintelligible>
Canını sıkma. Durumumuz güzel.
Bende bende abi bunlar ya.
Eh.
Bende bende bunlar Osman.
Daldınız buna.
Dur.
Daldık mı?
Daldınız.
Abi açmadın neyi? Sen nesin?
Aa, sıçra attı. Oha. Osman öyle bir giriş yok.
<unintelligible>
<laughs> Neyse iki tane sıçra aldık burada herhalde.
Her
Dede öldü.
her şeyim yok bu arada.
Tabii destek var mı bizim takımdan acaba?
Ee, geliyorum Scuttle'a. Evet.
Evelynn sana oynayacak ya full. Dede.
Geldim.
Yapacak bir şey yok.
E Evelynn, ne haber?
Sen <unintelligible>
Ya ne yapıyor ya? Ne olur dalalım şuna ya.
Öldük bu arada. Ben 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 öldüm.
Arkadan adamlar da geliyor. Dur ölmezsin. Seraphine dalıyor sana sadece. Tamam sorunumuz yok. Arkadan geldiler. Döndüm arkadakine.
Geldim abi.
Çok uzaksınız ya.
Kardeşim ne güzel çaldın öyle onu ya.
Vallahi
Q'un bekleme süresinde şu an.
Harika.
Allah tutmadı ya.
Değdi. Helalsiniz be.
Evet, double spell'imi atıp lane'de geri düştüm sizin için.
Adam.
Artık beni taşırsınız.
Lucian main'sin ben.
Şu wave'e bakar mısınız?
Harbi o wave ne ya.
Oha. Biraz
Abi base atak base.
Tamam atalım hadi. Gel.
Benim oyunum bitti bu arada ya. Herhalde.
Ama dondurma dondurma bak bak bak.
İyi. Bak bak.
üç farm geride.
Bak bak
Bin tane minyon kaçırmak için onu yaptı ya bir de.
en sinirlendiğim şey. Ha öldüm, ne oldu şimdi yani? <chuckles> Abi ne yap?
Öyle öyle sıçranı alırız. Öyle bir dünya yok.
Vallahi yok.
Şakal ya.
Folden Braum'u.
Tabi. Gel şimdi ata.
İki wave kaybettim. Teemo ile aramızda üç minyon var.
<laughs> üç milyon var.
<chuckles>
<laughs>
Ya dede onu kesemeyiz.
Farmım
Hiç uğraşamam ben onunla bu arada.
farmım O P ya. Ona bir şey diyemem yani.
Evet güzel güzel. İki tane de skorun var. İyisin ha. Şimdi turbo kimyasal tankı, sıvışma yavaşlatma direnci işimize yarar.
İyi mi?
Zırh büyü direnci de yarar. Shurelya bu arada çok işimize yarar. Bence biz bu oyun Shurelya'ya gidelim. Bütün takımı da koşturuyorum.
Evet Shurelya bayağı iyi.
Aynen. Bence de bayağı iyi.
Benim için bayağı iyi.
Ben şu minyon uçuranları bir kullanayım artık ya. Mehmet minyon kesemiyor. Ben keseyim bari.
Vallahi ya.
Dede ne yapıyor? O dede ile LeBlanc arasında on milyon fark var sadece.
<chuckles>
<laughs>
Allah'ım ya. Mit.
Dede bir de öldü bak.
Evet evet. Bir şey diyeyim mi?
<unintelligible>
Alıştı ha Çara iyice. Öldü bu arada dede. Yok ölmedi. Kesemiyordu adam ha.
Ya Teemo'nun cana bakar mısınız?
<laughs> Teemo dileniyor.
Harbiden dilen, dilenmeye gelmiş şerefsiz.
Dilenme gaming.
O neydi?
Güzel güzel, sorun yok.
Korktum ben bir anda bir şey. Ya ama
Boş boş atıyor. Dur atılacağım buraya. Sıçraları yok ya. Hazır mısın?
atıl abi atıl.
Bekle abi ben de geleyim. Bir dakika ben de geliyorum.
Tamam Osman. Sırf senin için bak fırsat vardı atılmadım.
Bu kadar var mı abi baksana.
Şuraya tarayıcı atacağım. Bekle bekle, totem atacağım. Totem.
Tamam onu bekliyorum.
Tamam temiz. Şuraya da bir totem atacağım. Burası da temiz.
Ulti şu kadar X P var. X P çalın mı azıcık?
Ya istiyorsan ninja gel. Nasıl rahat edersen. De. Biraz garip ninja oldu.
<chuckles> Gözükmedi, gözükmedi.
<laughs>
Dur ultim gelsin de alacağım.
Tamam.
Çok az kaldı. Of farm şuradan şöyle geçebilirim.
O minyona altısın.
Oldu.
Adamlar gördü bu arada. Ha, haberin olsun.
Bence de. Dur bunu minyon uçuranla. Minyon uçuran attım ona. Minyon uçuran. <laughs>
<chuckles>
Ya. Dive'layalım mı diyeceğim.
Ya
Dive'larız
Abi bu ne?
tövbe.
istiyorsan. Dive'larız istiyorsan.
Ya tövbe.
Dive'lamak istiyorum vallahi çok sinir oldum.
Evelynn gözükmüyor.
Ee, erik var mı? Erik dalı var mı? Erik dalı.
A!
Evelynn midde. Koş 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 midde. Kesemezler ya dedeyi. Dede çok tank. Evet.
<chuckles>
Gördük. <laughs>
Tam mısın be be?
<chuckles>
Mid'e gitmemiz yok mu?
Abi Evelynn buraya gelecek.
Kim buraya gelecek?
Gördü seni. Burada şu an.
Nasıl gördü beni?
Ya ya ben e, farmlarıma gidiyorum.
Görünmez.
Hani? Aa geldiler geldiler.
Anladım.
Geldik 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 geldik.
Abi yavaş ol, olaydınız hani.
Sana kill yok kardeşim.
Tamam hadi ejder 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 gel.
Ağla.
Ejder'e gelmiyorum kardeşim o zaman. Alırsın ejderini.
Almıyorum kardeşim. <chuckles>
Gel gel.
Bana ne?
Gelme benim Braum'um
Davada yanan niye ben oluyorum arkadaş?
<chuckles>
Taş gibi Braum'um var. Taş olmuş Braum.
Nah,
Taş mı?
Lütfen.
Evelynn yine topside'da.
Taşçı çikolata.
Jungle farkı var işte. Anlatabiliyor muyum?
Ayıp be.
Kardeşim biz ya bir de sana geldim o kadar yazıklar olsun.
Gel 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 mide mide mide. Dede gel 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 mide. Ha dede diyorum. Aa, bu bu adam uyanık ha.
Ne tüy mü almışsın? D B'yi mi keseceğiz? Saçmalıyorsun.
Base atıyor.
Kesebilir miyiz abi onu?
Nasıl ya? Nasıl öldün? Aha.
Abi ölüyorum.
Bu arada öldün. O o o. LeBlanc kaçıyor. Şu.
Ya abi.
Bunu da keseriz, bunu da keseriz.
Tutuşturma çaldı ya. <giggles> Oha. Ne oldu lan bana?
Adam tutuştur falan attı ya. Üzdü ya.
Ya ben var ya anla ki öldüm bu arada.
Nasıl oldu o?
Eee, Seraphine arkada bana tek attı abi gördün mü onu?
Abi
Gördüm gördüm.
e, tam tamına üç tane kule hiti yedim yani sen hesap et artık.
Ne işin vardı orada? Bana onu açık.
Abi biraz biraz aç biraz aç gözlüyümdür de.
Heh. Biraz mı?
Biraz mı?
Ben böyle bir tık orman döneyim ya.
Dön.
Ya daha orman dönmeyi bilmiyorsun ki Osman yani. Nasıl döneceksin kanka?
Hiç ya.
Oğlum miyiz lan?
Flash'ı yok Teemo'nun.
Oğlum geleceğim hiç uğraş.
Teemo'nun flash'ı yok. Gel bir dive atalım.
Kara hasatlı Teemo oynuyor adam bir de ya.
Canı da yok Teemo'nun.
Allah'ım Teemo'nun oynayışa bak. Dünyanın en kötü Teemo'su. <laughs>
Dededen sonra.
LeBlanc bana geliyor, ben kaçar, Allah'a emanet.
Yok LeBlanc mid'de. Aa, Seraphine keselim seninle. Totem attı buraya. Aa.
Abi, abi, abi ben kaçar abi.
Dede ölme be ormana döndükten sonra.
Ee, W'm yok. Ih, W'm gelmiyor.
Yok
Hala gelmedi. Evelynn botta.
Olabilir. <chuckles> <chuckles> Dede gel gir içime.
<laughs> Olabilir tabii. <laughs>
Ejder de yok. Anlamadım ki bunlarla ne yapmaya çalışıyor.
Yani biraz tuhaf.
Al işte kaçıyor oğlum bu karakter böyle ya. Stun da yok ki sende. Git farmları al farmları. Öleceksin.
Aa, diye geliyor ya.
Dede yüzyılın satışı.
Dede çok belli değil miydi ya?
Ya abi senin ben Evelynn gibi.
Geldim geldim.
Abi
Keşke şey olsaydım ya. altı level olabilmiş olsaydım. Devam devam devam.
jungle farkı var ya bu arada. Net böyle.
Yetişemiyorum ya. Çok hızlılar.
Of. Evet evet yetişemiyoruz.
Daha jungle fark ederse. Aa Evelynn buna kalp atmış lan.
Aa bak burada adam var. Görüyor musun?
Dönerim bir anda.
Ah.
Evelynn geliyor.
Bana
Ben de geliyorum.
Ben topta çok farm kaybediyorum artık.
ultim var bu arada. Bak buradaki adam. Tamam.
Evelynn de öldü.
Güzel. İyi, ben şu Vision'ı alayım.
Dive atarım o zaman. Tamam. Dede gel dive.
Canımı az görünce öldürebileceğini falan sandı.
Dive.
Bir tık tanklasana abi bir iki kule.
Tamam. Tutuşturum var bu arada.
Direkt alıyorum.
Böyle bir tek tek yok bu arada.
Keşke
Öldün mü? Ölme. Tamam.
Ölmedim ölmedim.
Tower alır mıyız sizle?
Alırsınız ya, geleyim mi?
Tarihim de var. LeBlanc herhalde bota yürüyecek de tutuşturum duruyor.
Yürüyemiyorum. Beni tekler.
benim benim de bir
Beni korkuttun dedi adam.
Ben çok gold veriyorum ya.
benim de bir var.
Ben ölmeyeyim.
Şuraya totem geldi. Adam geldi. LeBlanc'ın gerçeğine tutuştur attım ama. Ay ultinin menziline bak.
Öldüm.
Ben de, de seni kurtarabilir miyim bilmiyorum.
Aha.
Keşke hiç dönmeseymişim. Dede de ölecek. Adam dörtte dört attı ayaküstü.
Rakip dörtledi.
LeBlanc bana tek attı.
Şunumuzu alalım.
Orada ben E attım dalmak için. Sonra vazgeçtim. Kaçacaktım. Sonra beni aşık ettiği için adamın kafasına attım.
Aşık ettiği için.
Her şey.
<laughs> Şey mi oynuyoruz?
Bir dakika, aşık
Neydi bizim oyunun adı? Aşık
Şey,
Agro.
etme.
Ee, agro.
eee Agro, agro.
Ha, agro.
Bence Aggro oynayalım.
Agro.
A agrur.
Neyse dede ilk eşyasını bitirmiş. O eşya çok O P. Ben de shurelya bitirdikten sonra daha da güçlenirsin zaten.
Ya Ya Bütün itemleri ezberleyeceğiz değil mi tekrardan böyle?
Ben de ilk eşyamı bitirdim de. Daha base atmadım.
E tabi ezberleyeceğiz mecbur.
Ezberledim ben çoğunu ya. Basit aslında.
Hızlı alış.
Bak bir daha kamyon minyonu ben alayım, tamam mı? <laughs> Evelynn bence bizde.
<chuckles>
Evelynn bence bizde.
<laughs>
<chuckles>
Senin ben o görünmezliğini alıp böyle var ya bir bir bir
Adam direkt ulti basıyor ya. Hadi kestin, kestin, kestin Osman. Abi iğrenç bir char LeBlanc. Aa helal.
Ya, sola.
Bu. Çok iyi bu arada. LeBlanc'da şey, e, Evelynn'de ulti yok.
Abi abi bir chat'i bir kapatsana ya. Allah rızası için ben bir sinirimi atayım.
Hemen, hemen dur. Sen rahatla. Bu arada ejdere gidiyorlar ha.
Ee, kapattım abi.
Mehmet ne söyleyeceksin acaba Mehmet?
Kapattım, kapattım. Aa ejdere gitmiyorlarmış.
Ya.
Abi ne alaka ya?
Berk abi beni güzel baitledin abi.
Ama adamlar gözükmüyordu yani nehirde. En mantıklı şey burada ejdere gitmeleriydi adamların.
Dede geliyorum dede. Geliyorum dede.
Ben de geldim.
Geliyorum, hepsini keseriz.
Dede gel sana bedava kamyon minyon vereceğim, gel.
Abi gelme. Gelmiyorum, minyonlar toplandı kulemin altında.
Al.
Tamamdır.
Şimdi ejdere gidiyorlar bu arada.
Eğer iyiler büyük, onu altını çiziyorum.
Yo, aa şimdi ejderdiler.
İyi bari biraz zorlanmış olacağız.
Aldılar. Ultim var bu arada da.
T P yok <unintelligible>
Dede öldün galiba. Dede dikkat et.
Dede. <chuckles>
Ee, Mehmet.
Berk
Mehmet.
Abi abi oraya ben ne yapayım?
Dur yardım et dedeye. Tamam çıktınız.
Bak Berk abi beni kurtarmak için koca yürekli Bravo.
Aa sıçra attı Seraphine. Ulti de bastı. Güzel. Helal. Neyse iyi. Enes kastı. Enes bizi taşıyacak bu oyun. Enes'e bakıyor. Enes'le Osman'a.
Ben de.
Full büyü direncine abanacağım.
Ben de öyle yapacağım.
Ben de ben de.
Baksana A P'ler zaten.
Cidden büyü direnci veriyormuş, onu yapacağım.
A, ilk kuleyi de açtım galiba.
Doğanın kudreti. Doğanın kudreti ne itemi?
A!
Şey tank itemi. İyi. Timon'un teleport.
T P'si bozuldu.
Yo şey bastı.
T P'si bozuldu.
Kai'Sa bastı teleportu.
Evet.
Ne oldu ki?
Kayısı'da beş kill var. Tehlike arz ediyor. Dur kamyonu bana bırak, ben ona şey atacağım. Minyon uçuran. Artık onu almam lazım. Ee, yetişmeye çalışıyorum. Allah'ım ya Rabbim, inanılmaz ya.
Ah be, yazı yazıyordum.
Dur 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 dur, bana gel bana gel bana gel.
Aa,
Geldim. Tamam. Ee, altmış saniye var.
Bota geliyorum red'i aldıktan.
altmış saniye var ultime. Seraphine totem attı buraya. E, tarayıcım yok ya. Keşke tarayıcı alsaydım.
Lan tarayıcı almıyor daha ya. <chuckles> Arkadan geliyorum abi, kestik onları.
Ha.
Tamam gel.
Neyleri yok? Kimi sıçratacak?
Buna da buna da.
Oy, damage'e bak.
Tamam.
Oha. Bu arada ı, Kayısı direkt tekle, teklendi.
Oh be. Ah şey burada. LeBlanc burada.
Ben ormanımı döneceğim, umurumda değil hiç kimse. <chuckles>
Bana atılabilir LeBlanc.
Abi sen şey yapma yeter. At.
Kalkanım var.
Ne vade aldı bu arkadaş ya.
Mid'e de geliyorum. Mid'e geliyorum.
Kesti gitti.
Kalkan bastım ya. Kalkan bastım. Ultisi yok LeBlanc.
Senin canın az mıydı bu arada abi?
Az da az da. Yani ben kalkana baitledim aslında. Hani gelir E Q yaparım düşürürüz dedim ama kalkan basmama rağmen adam bana tek attı.
Tek at.
Neyse Shurelyan bitti benim.
Güzel karakter.
Bana mecbur gargoyle lazım. Gargoyle alacağım.
Ee, LeBlanc geliyor.
Şuradan.
Tamam.
Teemo benim Q'lerimi engelleyemiyordur herhalde.
O bu arada öldünüz ya. Çok kalabalık geldiler.
Çok kalabalık geldiler. Evet. C C zinciri yemesem keserdim ya.
Osman ultin gelecek mi? Kaç saniyesi var?
altmış.
Hmm, tamam.
Hala hala çok kırılganım ya. Tek eşyam var şu. O da can vermiyor.
Bu mid kuleyi istiyor ya.
Anladığım kadarıyla bu önerilenlerdeki itemlerden sadece hani sağda solda çıkıyor ya.
Öldün abi.
Bir tanesini alabiliyoruz değil mi?
Çok vuruyor ya mutant. Tabi tabi bak önerilen itemlerden bir tane değil bak, tekrar söylüyorum.
Ee, bot,
Açtın ya, önerilen itemlere geldin, tamam mı?
alameti bota açacak bu arada.
Önerilen itemler önemli değil senin için. Tüm eşyalarda ihtişamlı yazıyor bak. Yıldıza tıkla tüm eşyalarda.
Tamam, tüm eşyalardayım.
Ha, yıldıza tıkla, orada ihtişamlı ve efsanevi var.
He, bunlardan bir tane alabiliyorum.
İhtişamlıdan bir tane. Aa, sana geliyorum Mehmet, sana geliyorum.
Burada.
Anladım. Tamam, anladım. Aklın sonu alıyorum bu arada şimdi.
Geldim, geldim,
Ah.
Çok çok yanlış oynadım
geldim oraya.
Ben basana kadar.
pardon.
Ben görmedim ki ya arkalarında bunların hep birlikte girdiğini.
Tamam, flash'ı yok.
Şey, Evelynn tek sandım.
Sen sal artık orayı kanka.
Evelynn sıçra bastı. Seni öldürdü galiba. Güzel bitkinlik. Evelynn'in canı çok az. Kesebilirseniz.
Güzel. Şu Seraphine de kesersiniz bu arada. Ama yok. Ultiler geldi. Ben peş peşe çok
Ultim geldi.
Dede bana
ölmeye başladım
Ultim
birazcık can
ya.
geldi. Ultim geldi, oynayabilirim.
basarsan dalarım buraya.
Şuna dikkat, şuna dikkat. Şu tek atacak sana.
Aa görmedim onu.
Mehmet. Mehmet. Biraz önce benim yaptığımı sen yaptın şimdi.
Onu onu görmedim abi.
Dede bana bir girsene, dalayım ben buraya.
Dur. Bekle, bekle, bekle beni. Ben şuraya basacağım.
Bir dakika. Bana bir can bas git girelim.
Koş. Ultim de var. Tamam.
Arkaya dikkat de. Teemo'ya bak, Teemo Timo. <laughs> Timo.
Timon bu. Tipe bak.
Hız lazım bana, hız lazım.
Timo ya efsane.
Yakaladım ben onu. Yakalayamayız.
Ben e, bottaki farm'a gidiyorum.
Her neyse ya, bıraktım onu.
Ya ya o değil de e, ben hiç hiçbir şey yapamıyorum.
Aa, LeBlanc. Ya burada beklemezsin ya. Base'e gidersin ya. İnanılmaz LeBlanc ya.
Hangisi?
Geldim. T.
Kaçtı.
Ya.
Fake'iymiş. Ejder geliyor. Ah, M R lazım bana.
Bak maymun.
Merkür bitsin mi?
Maymun LeBlanc.
Ben öleceğim bu arada ya. Yani
Evelynn geldi sana Osman.
Ya.
neyse ona dalıyorken.
Helal be Osman be. Aradan skor alıp bir de kaçman yok mu var?
Totem at. Şey yap.
Kaçtı galiba.
Helal lan.
Aa ulti bastı, ulti bastı, ulti
Geliyorlar bu arada.
Ulti attı.
bastı.
Tam kaçar kaçar ben onu attım diye.
Seraphine de ulti bastı. Güzel. Ejder öncesi iki tane kaynak iyi. Osman sen ölme. İstiyorsan bir resetlen gel.
Ben base atıp geliyorum hemen.
Ee, Evelynn de zaten aynısını yapacak. Ejder'e gitmezler hemen. Gerçi Evelynn'in pasifi var ya.
Ben base atıp geliyorum hemen.
Ultim var ya, bir şey olursa.
Aa, şuraya totem geldi Seraphine'den. Arkamızdan geliyorlar. Arkaya bakın.
Aha. Evelynn yakaladı.
Ya. Ben de item bakıyorum. Bu ne item, bu itemi diye ya.
Öldü.
Şurada şey var. Sakın gitmeyin.
Her yerde var bir şeyler. Teemo sıçra attı.
Çık çık. Bana yardım lazım.
Sana yardım edemiyorum. Burada kalabalıklar. Teemo düştü mü? Teemo da düşmedi.
Ee, mal, abi Malmortius mu aklının sonu mu sence?
Hepsi. Aa, Teemo'nun mantarına bastım.
Ee yeter ya. Kaç tane sıçranız var sizin?
<laughs> Ağlayacağım.
Anlamadım.
Şu an kafam karıştı. Dur Osman.
Tamam.
Her yerde fight var. <laughs> Abi adamlar yani çok hızlı bir şekilde kapatıyorlar bizi. Açı çok daralıyor sürekli.
Senin o
Şimdi
Sakin ol.
şu gargoyle'u bir bitirsem var ya.
Her ulti basışımda bir sıçra atıyorlar. Her ulti basışımda bir sıçra atıyorlar.
Ejder'e yeni mi girdiler?
Galiba şimdi giriyorlar ya.
Dede gelsene bir çalmayı deneyelim.
Evet, o ne dedim.
Aldı ya.
Tamam ben şimdi ava çık.
ya var ya.
Şey burada.
Şunla şu beni oynatmıyor ya.
Dede gel bana bir. Alacağım ben.
LeBlanc ve Evelynn çok tehlikeli oldu ya.
Gel gel gel. Kaysa tek, Kaysa tek. Ama görüşü var.
Yetiştiler ya. Kestiler onu.
Hmm.
Ben de geliyorum.
Ya sen bir sus ya.
Ah.
Şu kaçtı şu. Şu şerefsiz.
O kaçmasın artık ama ne olur ya.
Ha, ya ben öldüm.
Ah orada gördünüz.
<chuckles>
Allah razı olsun be dede. Ya al buraya.
Koşun şuna ya.
Al.
Ya.
Al öl.
Hele şükür.
Tamam tamam devam.
A, nasıl aldın lan?
Tamam baron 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 baron. üç kişi öyle. üç kişi öyle.
Al öl dedik.
üç kişi öyle.
<chuckles>
Ya mantarına.
<laughs>
Mehmet sözcüğünle mi öldürdün kanka sen?
Şurada mantar var. Burada da mantar var.
Kanki red'i alayım mı? Ya da al, al sana, sen al sen al. Ben zaten hiç hiçbir şey aramıyorum.
Ah e, bu arada Enes'e yardım lazım. Enes sana geliyorlar.
Ya dede.
Ay Enes.
Dede bin bin. Dede bin bin.
Haha ölmüyorlar. Abi canlara bak adamlardaki.
Abi canlara bakar mısın?
Yarım saattir şu canla oynayıp
Kim o ne yapıyor burada ya?
Tamam.
kaçıyorlar.
Şu baronu ne zaman alacağız biz artık?
Gerek yok ya.
Peki. Hadi şu mid kuleyi alalım.
Aldım bence.
<chuckles> Peki.
Ya da ikinci claim yapıyorum.
Gel gel gel, tahribim var. Evelynn ayakta mı? Evelynn ayakta ona göre. Bana tek atabilir. LeBlanc da şuralardan falan çıkabilir. Veya şuradan.
Tamam. O kuleyi alınca salacak mısınız?
Tabii.
Evet.
Tamam. Şu ormanı dönsenize ya.
Kanki blue varsa hani.
<laughs>
Evet.
Yüzde altmış, yüzde altmış ağır
Evet,
LeBlanc gelecek mi? Gelmedi.
yarayla az önce can fullledim.
Tövbe tövbe ya Rabbim Allah'ım.
Şimdi.
Ya ciddi misin senin o
<laughs>
<chuckles>
Bakıcılık yapıyor adam resmen ya orada.
Ya bu Evelynn beni kesebileceğini mi sanıyor ya? Allah Allah.
Arkası var ya, ona güveniyor.
Hepsini keserim. <chuckles> <chuckles> Relax bro.
Ben şu barona bir görüş alayım.
Şimdi ölümün dansı alıyorum ya.
Al al.
A, ölümün dansı büyü direnci vermiyor.
abi adam o kadar tilt o- oynuyor ki sadece sadece bana fokuslatıyor ya.
İyi vurduk ha. Ama bu kadar beklemiyordum yine bizden.
Yıldız olanlar ne oluyordu abi?
Efsanevi, önerilen.
Önerilen, önerilen.
Efsanevi diyorum. Ama şimdi o hangi yıldızı diyor. Önerilene tıklayınca da şey çıkıyor. Ötekine tıklayınca da. Ah!
Üstünde, üstünde yıldız olan bütün şeyler, üzerinde bütün yıldız olanlar önerilenler.
LeBlanc'tan tek yedim. LeBlanc var ya bak. Şu an yetmiş sekiz büyü direncim var. Gene çok değil ama iki K canım var. Hadi kestiniz onu. Güzel.
Tapa gel, tapa gel, keseriz bunları.
Bence çok rahat kesersiniz. Yani dokuz kere öldük de ya. Şu Seraphine bir indirin aşağıya.
Bunun için
Aa, arkada da adam var ama Kai'Sa.
Kai'Sa'ya gidecektim de vazgeçtim ya.
Tamam, Seraphine ulti de harcadı. Güzel.
Base attırma kanka ona geldik.
Mid kuleye vuracak mı? Vuruyor ciddi ciddi. Ben de geldim. Savaşalım. Güzel.
Ne oldu?
<chuckles>
Abi?
Onu da kes.
Sen Mehmet'ime mi laf yaptın lan?
Baron alalım onu kesersen.
Sana acı oğlum.
Vur lan. Vur ona. Sal bana.
Dur asist alayım.
Gel sen kes, gel sen kes.
Amına.
<laughs> Q atma sen.
Ya ayıp ayıp.
Hadi hadi baron baron tamam hadi.
Tamam siz alın abi ben bu orman döneyim.
O, o kadar şu anda şu anda tiltim ki.
Gel de hızlı gidelim gel. Seni bırakayım ben hemen.
Geliyor musunuz barona?
Geliyoruz abi.
Tamam.
Ben top ikiyi açıyorum.
Tamam devam.
Hop selamünaleyküm.
İyi dede. Allah'tan dedemiz var. Peeler support da güzel oluyor.
Aynen aynen. Bir de Hecarim oynuyorum ya çok tatlı oluyor ya.
Ultim var bu arada. Evelynn ayakta mı? Yok öyle. Güzel. Sendeler bu arada Enes. E, buradan Ejder'e koşmamız lazım.
Ağzına kapıyı ya.
Tamam.
Ben e, beziyorum bu arada.
Ben de bir base atıp geliyorum ya.
Ejder'e.
Dede base at.
Bence direkt gel ya. Seriden alalım Infernal.
Hemen geleceğim abi ya. Ya senden hızlı bile giderim ben o ejdere yani.
Hadi bakayım. Şu an gittin.
Dedeyi almak için geri döndüm ama. <chuckles>
<laughs>
Bir
Hadi bak.
Bak şu an ejderdesin.
kill aldım.
Vuruyorsun hatta ejdere şu anda.
Evet. LeBlanc bana tek atacak ya.
Geliyorum LeBlanc'a.
LeBlanc sıçrama attı.
Bunlar.
Evet.
Ben buraya savaşırız bu arada ya.
Ya içeride pink ward var. Koş. Bastım gargoyla.
O nasıl bir flash ya?
Ay eşyayı. Eşya bastım, ben nasıl asist alamıyorum arkadaş? Ben anlamadım bu işi. Kayısa yavaşlamadı.
Oha. A P mi kasıyor lan?
Gel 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 day. Tamam Ejder'e koş.
Ejder, ejder.
Aa, benden ne kadar çok korkuyorlar ya. Benden bana ölmemek için adam gelip sizin
Aa şurada adam var.
Aha.
hepinizi dalıyor.
Evelynn buradan kaçtı, cidden helal olsun.
Kocaman gururlamadım. Nerede o?
Aa şurada.
Aha. <chuckles>
<laughs>
Adam ciddi. Ne yapıyor Evelynn?
Kaçabilirdi bu arada. Niye öyle bir şey yaptı diyeceğim de benden kaçamazdı imkansız.
Evet ne bileyim. Hadi gel. Ulti atmasam da olurdu orada da.
Bilerek yaptı bence.
Mehmet'i kesti cry yazıyor bir de.
Bence de bilerek yaptı.
<chuckles>
<laughs> Taktı ya o Mehmet'e. Aha! Var ya çaldırdık sandım ha.
Çalıyordu he.
Nasıl ya? O Q nasıl? Ben anlamıyorum arkadaş. Şu eşyaya basıyorum.
Şu eşya bitmiş.
Tamam mı? Takımın hızlıca koşmasını sağlıyorum. Asist alamıyorum.
Tövbe yarabbim, tövbe estağfurullah.
<laughs> Şimdi bu ne?
Hep verdiler.
Ne?
F F'lediler mi? G G.
E Ezbi.
Güzel. Arkadaşlar destek rolünde yeni eşyalarla Braum'la bu şekildeydi. Umuyorum video hoşunuza gitmiştir. Videolarımı beğeniyorsanız kanalıma abone olmayı unutmayın. Devamını istiyorsanız like yorum atarak bunu bana belirtebilirsiniz. Tekrardan izlediğiniz için hepinize teşekkür ederim.